Merhaba, ben Süleyman. Kent Kupası'nı sokaklarda değerlendiriyoruz. Yanımızda Gençlik Meclisi'nden İbrahim var. İbrahim, Geçen sene Kent Kupası'nı takip edebildiniz mi?
Merhaba.
Bu sene Kent Kupası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçen sene Kent Kupası'nı takip ettim. Çok çekişmeli bir organizasyon oldu. Yalova Emniyeti'nin birinciliğiyle sonlandı. Bu sene de yine aynı çekişmede bekliyorum. Çünkü takımlar gerçekten çok iyi. Çok hırslı ve çok mücadeleci. Yine gerçekten geçen sene gibi oldukça çekişmeli bir müsabaka bekliyorum ben.
Kupası'nı sokaklarda değerlendirmeye devam ediyoruz. Yanımızda Şamil Bey var. Şamil Bey, geçen sene Kent Kupası'nı takip edebildiniz mi? Bu sene Kent Kupası'nı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, geçen yıl Kent Kupası'nı takip ettik, izledik. Gayet keyif aldık. Bu sene de emniyet favori görüyorum ben gene. Bakalım.
Kulisteyiz, devam ediyoruz Kent Kupası'nı değerlendirmeye. Yanımızda Özgür Bey var. Özgür Bey, geçen sene Kent Kupası'nı izlediniz mi? Bu sene Kent Kupası'nı nasıl değerlendireceksiniz?
Geçen sene izledim. Harika bir etkinlikti. Bu sene heyecanla devamını bekliyorduk zaten. Bu sene duyduğumuz duyumlara göre de haberlere göre de daha fazla etkinlik içerikler olacakmış. Başarılar diliyorum bütün takımlara, katılanlara, katılımcılara.
Değerlendirmeye devam ediyoruz. Yanımızda Yalova'mızdan Ali abi var. Ali abi, geçen sene Kent Kupası'nı izlediniz mi? Bu sene nasıl değerlendireceksiniz Kent Kupası'nı?
<laughs> Şimdi Yalova'mız için çok önemli, çok özel bir çalışma. Yalova Gençlik Meclisi Başkanımız Sayın Fatih Başkanım ve kardeşim ve bütün ekip arkadaşlarımıza, siz gençlerimize böylesine güzel bir organizasyonu Yalova'mıza ve bu bölgemize kazandırdığınız için ben şahsım adına sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyonun Yalova dışına ve ülkemiz dışına da çıkması için ve aynı zamanda Kent Konseyi Yönetme Kurulu üyesi hem de bir sanatçı olarak hem de bir televizyon programcısı olarak sonuna kadar destekliyorum. Yanınızdayım. Maddi gücüm olmasa bile manevi varsa ne varsa seve seve yanınızdayım. Sizi yürekten kutluyorum. İyi ki varsınız. Başaracaksınız.
Kafeler Sokağı'ndan devam ediyoruz Kent Kupası'nı değerlendirmeye. Yanımızda Ceyda Hanım var. Ceyda Hanım, Kent Kupası'nı geçen sene izlediniz mi, takip ettiniz mi? Bu sene nasıl değerlendireceksiniz?
Geçen sene izlemedim ama duyumlar aldım. Bu sene izleyeceğim. Merak ediyorum. Başarılar diliyorum.
Değerlendirmeye devam ediyoruz. Dünya Optik'teyiz. Aynı zamanda gözlük sponsorum olan Nergiz abi yanımda. Nergiz abi, geçen sene Kent Kupası'nı izledin mi? Bu sene nasıl değerlendireceksin?
Tabii bütün maçları izledim. Kent Kupası ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bence çok güzel bir organizasyon. Şehrimizin bu organizasyona ihtiyacı vardı. Yani çünkü ne olursa olsun gençlerimizi veya belli yaştaki bir kitleyi spora teşvik etmek çok güzel bir organizasyon. Ben geçen sene daha rekabetçi geçeceğini düşünüyorum. Geçen sene birazcık da takımlar fark ettiğim kadarıyla kontrollü başladı. Birbirlerini tanımıyor, bilmiyorlardı. Bu sene daha rekabetçi, daha böyle tatlı sert bir futbol bekliyorum ve daha heyecanlı maçlar olmasını diliyorum.